Merhaba, Alona Talaş sizinle.
Yener Aktaş.
Bir işverenin Rusya'da çalışmak üzere V K statüsüne sahip yabancıları çekmesi durumunda bu tür vatandaşların istihdamına ilişkin nüansları dikkate alması gerekmektedir. Yabancılar da tıpkı Ruslar gibi yasalara uymak ve buna bağlı olarak suçların sorumluluğunu taşımak zorundadır. Bir yabancının sınır dışı edilmesi kararı bir hakim veya diğer devlet yetkilileri tarafından verilir. Mahkeme göçmen tarafından temyiz edilmediği takdirde on gün sonra yürürlüğe girecek olan bir idari suç kararı verir. Ve Rusya'dan sınır dışı edildikten sonra yabancının Rusya'ya girişi beş yıl boyunca mümkün olmayacaktır. Yakın zamana kadar işler tam olarak bu şekilde yürüyordu. Ancak beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren yabancıların Rusya topraklarından zorla sınır dışı edilmesine ilişkin kurallar değişmiştir. Hangi durumlarda yabancıların sınır dışı edilmesinin yerini idari para cezası alabilir? Yeni videomuzda anlatacağız. Rusya'daki yabancılar için en önemli konularda ilginç ve faydalı videolara ulaşmak için kanalımıza abone olun. Burada göç mevzuatını ve daha fazlasını daha iyi anlamanıza yardımcı olacak birçok değerli bilgi bulacaksınız.
Yabancıların Rusya'dan sınır dışı edilmesine ilişkin kuralların değiştirilmesindeki katalizör neydi?
Bir yabancının sınır dışı edilmesinin idari para cezası ile değiştirilmesine olanak tanıyan yasanın kabulüne giden yol uzundu. Yasa taslağı iki bin on yedi yılında Devlet Duması'na gönderilmişti. Taslağın öncüsü ise Anayasa Mahkemesi'nin yirmi üç Mayıs iki bin on yedi tarihli ve on dört P sayılı kararıydı.
Davanın özü şöyleydi. Göçmene Rusya'dan sınır dışı cezası verildi ve kararın uygulanması için özel bir kuruma yerleştirildiğinde sorunlar ortaya çıktı. Özel kurumlar, Rusya'nın her bir bölgesinde kurulan yabancı vatandaşların geçici olarak barındığı merkezlerdir. Yabancı, böyle bir merkezi kendi başına terk etme hakkına sahip değildir. Göçmenin yaşadığı devlet daha sonra onun vatandaşlığı olmadığını Rusya'ya bildirdi. Bu, göçmenin aslında vatansız bir kişi olduğu ve Rusya dışına sürülmesinin pratikte mümkün olmadığı anlamına gelir.
Bu gerçeğe rağmen yabancı, özünde uzun süreli hapis cezasına eşdeğer olan merkezde alıkonulmaya devam etmiştir. Aynı zamanda merkezde kaldığı süre boyunca göçmen adli koruma imkanından mahrum bırakılmıştır. Anayasa Mahkemesi yargıçları sınır dışı etme kararının otomatik olmaması gerektiğini, çünkü bunun anayasal özgürlük ve kişisel dokunulmazlık hakkının kısıtlanması anlamına geldiğini belirtmişlerdir. Bu nedenle hakimler kişinin işlediği suçun niteliğinin yanı sıra bu kişinin önceki davranışlarını, Rusya'da kaldığı süreyi, aile durumunu, sağlık durumunu ve benzeri diğer durumları dikkate almalıdır. Yani Bir yabancının özgür olması ve Rusya'da çalışması merkezde zorla alıkonulması durumundan daha fazla fayda sağlayacaktır. Yasanın kabul edilmesinden önce bile hakimlerin göçmenin ailevi durumunu dikkate alabileceğini bilmek önemlidir. Örneğin bir göçmenin Rusya'da bir ailesi ve küçük çocukları varsa ancak suçun kendisi önemsizdir. Böyle bir durumda göçmenin Rusya'dan sınır dışı edilmesi özel ve aile hayatına saygı gösterilmesi haklarını tehdit eder. Sonuç olarak Tacikistan vatandaşı sadece iki bin ruble para cezası ile kurtuldu. Ancak her zaman bir ailenin varlığı sınır dışı edilme şeklindeki idari cezalardan muafiyet anlamına gelmemektedir. Bu nedenle davalardan birinde hakim göçmen için ailenin suç işlemekten caydırıcı olmadığını vurgulamıştır.
Karmaşık hukuki durumların ortaya çıkması, idari konularla ilgili olan potansiyel riskleri ve tehditleri etkili bir şekilde çözmek veya önlemek için avukatın hızlı ve etkili bir şekilde müdahale etmesi gerekmektedir. Deneyimli bir avukat olan RosCo şirketinden müşterilere kazançlı taktikler oluşturmalarında yardımcı olur. Sitede belirtilen numarayı arayarak yardım alabilir veya geri bildirim formu aracılığıyla çevrimiçi başvuru yapabilirsiniz. youtube nokta rosco yüzde on beş indirim kazanmanız için promosyon kodunu kullanabilirsiniz. İletişim bilgileri videoda açıklanmıştır.
Bir yabancı hangi eylemlerinden dolayı Rusya'dan sınır dışı edilebilir?
Bir yabancının Rusya'dan idari olarak sınır dışı edilmesini gerektiren olası suçların listesi Rusya Federasyonu İdari Suçlar Kanunu'nun on sekiz nokta bir ve on sekiz nokta on sekiz maddelerinde açıkça verilmiştir. Olası suçların en yaygın olanları şunlardır. Rusya Federasyonu sınırını geçme rejiminin ihlali. Vizesiz bir göçmenin geçici kalış süresi yüz seksen günlük bir süre içinde doksan günü geçmemelidir. Rusya Federasyonu'nda ikamet veya kalış düzeninin ihlali. Örneğin bir yabancı göçmenlik kaydının ihlali, yetki belgeleri olmadan çalışması nedeniyle sınır dışı edilebilir. Rusya'daki trafik kurallarının sistematik olarak ihlal edilmesi de bir yabancının sınır dışı edilmesi için gerekçe olabilir. Tüm yabancıların Rusya'dan sınır dışı edilemeyeceğini bilmek de önemlidir. Örneğin diplomatlar, Rusya'daki yabancı askeri personel ve mülteciler söz konusu olduğunda sınır dışı etme kararı almak mümkün değildir.
Yabancıların sınır dışı edilmesine ilişkin kurallar nasıl değişti?
beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren yabancının idari sınır dışı etme hakkının yerine para cezası verme hakkı Rusya Federasyonu İdari İhlaller Kanunu'nda belirtilmiştir. Rusya dışına sınır dışı edilme cezası verilirken hakimler aile durumunu dikkate alarak karar vermelidirler. Vergi ödemeye yönelik tutum, gelir durumu, Rusya'da konut sahipliği, meslekler ve yasalara uygun davranışlar da dahil olmak üzere meslek ve meslekler. Ayrıca devlet vatansız kişiyi kabul etmeye hazır değilse sınır dışı etme para cezasıyla değiştirilebilir.
Göçmene kırk ila elli bin ruble para cezası veya yüz elli ila iki yüz saatlik zorunlu çalışma verilecektir. Bu da bir ceza olarak uygulanacaktır. Ancak bu herhangi bir suçun sınır dışı edilme cezasıyla değiştirileceği anlamına gelmez.
Bir göçmen geleneksel olmayan cinsel ilişkilerin ve tercihlerin propagandası, cinsiyet değişikliği, pedofili propagandası ve reşit olmayanlar arasında geleneksel olmayan cinsel ilişkiler hakkında bilgi yayılması durumlarında sınır dışı edilmeye karşı kalkanı kullanamayacaktır. Özetlemek gerekirse beş Ocak iki bin yirmi dört tarihine itibaren yabancıların Rusya topraklarından zorla sınır dışı edilmesine ilişkin kurallar değişmiştir. Artık bir yabancının idari olarak sınır dışı edilmesi çeşitli koşullar göz önünde bulundurularak para cezası ile değiştirilebilecektir.
Teşekkür. Bu videoyu sonuna kadar izlediniz mi? Yena, Roktaş, Alyona ve Talaş ile. Sorularınızı hemen sorun. Yorumlarda yazın, şirket avukatlarımız bedelsiz cevap verecekler. Evet, takip et. Merhaba. Haberle lüks ol.